Evet arkadaşlar, çeşitli videolardan merhabalar. Bugünkü videomuz arkadaşlar dışarıya çekilmiş doğalgaz borularının içeri alınması ile ilgili. Evet arkadaşlar, içeri nasıl alacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şöyle kanallar açacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanal açacağız. Kanal açarak arkadaşlar borunun şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, borunun tamamen kanalın içerisine girmesini sağlamanız lazım arkadaşlar. Ondan sonra içeri soktuktan sonra şöyle komple girdim arkadaşlar. Herhangi bir şeyle tutturup betonla arkadaşlar tekrar sıvayacaksınız. Sıvasını yaptıktan sonra belli bir müddet bekleyeceksiniz. Sıva çektikten sonra arkadaşlar sonra sulu sünger yapıp duvarı yine eski duvardan aynı seviyeye getirebilirsiniz. Şimdi şu şekil kıracağız arkadaşlar. Devam edelim. Sıvanırken de göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu şekilde kanal açıyoruz arkadaşlar. Çünkü çok pis görüntü meydana veriyor arkadaşlar. Mecburen kanal açacağız. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda arkadaşlar ikinci kanalımızı da açmak üzereyiz. Açtıktan sonra borunun tamamen içeriye girebilecek seviyeye getirip arkadaşlar boruları gömeceğiz. Tabi bugün değil, şu anda kısıtlama var arkadaşlar. Sadece işçiliğini yapıyoruz biz. Boruları girebilecek seviyeye getireceğiz. Temizliğimizi yapacağız arkadaşlar. Sonraki videolarda sıvalama işlemini de ben size göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bina eskiyse arkadaşlar şöyle duvarlarınızı kontrol edin. Tabi eski binalarda bazı artık sıvalar iyice yılların da verdiği yıpranmayla ne olmuş olacak arkadaşlar? Sıvalar artık özelliğini yitirmiş olacak. Toprak haline getirmiş olacak. Onları da vurun. Onları da kırın arkadaşlar. Ondan sonra bulunduğu bölgeye, kırdığınız bölgeye tekrar sıvalayabilirsiniz.
Hepsini ben size arkadaşlar göstereceğim sırasıyla. Görüyorsunuz arkadaşlar. Duvarın dışına alçı vurmuşlar. Duvarın dışına alçı vurulmaz arkadaşlar. Alçı atar. Dolayısıyla alçı vurulmaz. Amacımız arkadaşlar önce kanalımızı açmak. Kanalımızı açtıktan sonra diğer işlemleri yapacağız arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. Ama ilk işlem arkadaşlar kanal açmaktı. Kanal açmamız lazımdı. Kanalı açmamız lazım arkadaşlar. Duvara gömeceğiz. Doğalgaz borularımızı. Adamlar hangi akla mantığa bilemedim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar alçı. Alçı yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Alçıyla olacak bir iş değil arkadaşlar bu. Yani insan dış duvara alçı atar mı ben anlayamadım. Alçının amacı bozuk yüzeyleri düzeltmek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi borularımızı alçılardan temizleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar borularımıza kanal açtık. Borularımızı gömeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi borularımızı gömeceğiz yavaş yavaş. Ama bugün değil. Bugün hazır boştayken arkadaşlar bu tür işleri varsa evinizde siz de yapın arkadaşlar. Hazır boştayken bu tür işlerle arkadaşlar ilgilenebilirsiniz rahatlıkla. Kanalımızı arkadaşlar düzgün açalım. Fazla da açsak önemli değil arkadaşlar. Komple güzel bir sıvı atarsınız hiç olmazsa. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar duvar toprak haline gelmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları yeniden sıvılamak çok faydalı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bunlar yeniden sıvalanabilir arkadaşlar rahatlıkla. Görüyorsunuz arkadaşlar, toprak haline gelmiş. Yani bunları arkadaşlar boya bile tutmaz yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları kendiniz yaparsanız arkadaşlar maliyetten kurtarırsınız ama bir başkasına yaptırırsınız arkadaşlar işçiliği bayağı tuzlu olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duvarın dökülen sıvalarını arkadaşlar ne yaptık? Biz de görüyorsunuz arkadaşlar nasıl dökülüyor duvar. Çok kötü dökülüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsini sıvalayacağız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kanalları ben size göstereyim. Sıvalama işlemi, gömme işlemini hepsini göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kanallarımızı açtık. Arkadaşlar kanallarımız açık. Kanallarımızı açtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Boruyu arkadaşlar gömeceğiz. Duvarların içine tutturacağız. Ondan sonra arkadaşlar sıvasını çekeceğiz. Sıva yaparken de sıva yapma işlemini de göstereceğim. Tüm işlemleri arkadaşlar göstermeye çalışacağım. Videonun devamında görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, YouTube'da yeni zaman binlerce videolarım var benim. Facebook'ta. Ben Harun İnalkoç. Beğeni yapmayı arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videolarımı takip etmeniz açısından çok önemli. Sürekli, sürekli video çeken bir kişiyim. Ayrıca videomuzun genel anlamı, tek bir kalem üzerinde video çekmiyorum. Videomuzun genel ismi arkadaşlar çeşitli videolar adı altında toplanmış durumda. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, çeşitli videolardan merhabalar. Evet, doğalgaz borularına kanal açma ile ilgili ilk bölümümüzde arkadaşlar size ne şekil kanal açılabileceğini göstermiştim. Bu arada ben Harun İnalkoç. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Videolarımızın devamı için gördüğünüz gibi şu an açtığımız kanallara arkadaşlar sıva çekiliyor.
Gördüğünüz gibi. Kanalları açtıktan sonra arkadaşlar sıva çekip geçeceksiniz. Sonra hafif kuruduğu zaman güzel bir sünger çekeceksiniz. Duvarlarımız tamamlanmış olacak. Görüyorsunuz. Arkadaş yapıyor. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar vurmaya devam ediyor. Kanalları gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalları kapatacağız.
Suyu alabilir misin?
Su kalmadı ki. <laughs> Su yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalları sıva şeklinde arkadaşlar sıvalayacağız. Tekrar kapatacağız. Bu şekilde arkadaşlar komple sıvalanacak. Ondan sonra sünger çekilecek. Sünger çekme işlemini de size göstereceğiz. Videomuzu takip etmeye devam ediniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çeşitli videolar farkıyla videomuzun devamında gördüğünüz gibi komple duvarımızı arkadaşlar sıvaladık. Süngerini çekeceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar. Şöyle bir sünger. Gördüğünüz gibi sünger çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım beraber yapabilecek miyiz? Evet. Gördüğünüz gibi sünger çekmenin amacı duvarı düzeltmek arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Amaç duvarı düzeltmek arkadaşlar. Çok önemli. Görüyorsunuz arkadaşlar, duvar düzeliyor. Buradaki amaç duvarı düzeltmek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süngerimizi vuruyoruz. Amacımız duvarımızı eski duvarla eşit hale getirmek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvarımızın tamamını süngerleyeceğiz.
Bazen buraya neden sünger çekiyor?
Duvarı düzeltmek için.
Al. Bunlar düşmemesi için.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvar düzeliyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, duvar düzelme pozisyonuna geldi iyice. Süngerin amacı duvarı düzeltmek arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Duvar düzeltme işlemimiz de bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.